Ben de başından beri 8+3 kuralına karşıyım. Bırakın serbest. Serbest olduğu zaman milli takımdaki oyuncular çok daha şeyin içindeydi, rekabetin içindeydi. Çok daha oyuncu yetişiyordu alttan. Serbest olursa ben ne zaman olur bilmiyorum ama devre arasında bir beklenti var. Belki devre arasında 8+4 olabilir ama devre arasında kalkacağına ihtimal vermiyorum. Galatasaray'ın bu yarışın içinde olduğu sürece bu kadroyla devre arasına kadar en büyük sorunu, en büyük sıkıntısı bu olacaktır sevgili Songül. Yani bunu Yunus ve Kerem üzerinden söylemiyorum. Yunus, Kerem, Abdülkerim Bardakçı. Bakıyoruz bu üç kişi. Öbür tarafta Berkan var. Diğer taraftan Barış Alper Yılmaz var. Aynı mevkide olanları saymıyorum çünkü. Baktığın zaman Emin Bayram da var orada. 3 futbolcu 11'deymiş gibi gözüküyor. Sol beke mecburiyetten işte Berkan'a kadar hesaplar yapılıyor. Rakipler de böyle değil. Beşiktaş'ta baktığınız zaman rakiplerin bir defa kalecisi Türk. Kaleci yerli olduğu zaman bu 1-0 önde oluyor. Galatasaray'da Muslera gibi bir oyuncuyu ben bunu defalarca söyledim, yine söylüyorum. Hani en son ihtimal olması lazım. Yerliye dönmek orada. 8 haftalık dilimde Galatasaray'ın tartışmasız skora da, puana da, oyuna da katkısı olan bir Muslera var. İlk hafta Antalyaspor maçı penaltı kurtardı. 2 tane net pozisyon kurtardı. Ardından Gaziantep, Konya, hani içeride dışarıda Giresun yenilen maçta, Gaziantep maçında her yerde Muslera vardı. Böyle bir değişiklik olmayacağına göre bakıyorsun Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye, Trabzonspor'a yerlerini çıkarabiliyorlar. O yüzden Galatasaray'da Kerem ve Yunus'un olduğu bölgedeki değişim için bir tek alternatif var, sol bek. Onun dışında bir yer göremiyorum. Herhalde Kayserispor maçında da eğer Kerem ya da Yunus'tan birisi dinlenecekse ya da orada bir rotasyon olacaksa mecburiyetten sol beke geleceğini çok çok net söyleyebiliriz. Çünkü başka alternatif kalmıyor. Devre arasına kadar Okan Hoca bu şekilde devam edecek. Burada da en az kayıpla diyelim yani devre arasına kadar. Ondan sonra devre arasında bu bölgelere ya da devam edecekse 8+3 mutlaka 2-3 tane yerli oyuncu transfer yapılacaktır. Forvet de dahil bunun içinde yani.
Abi sen de sözlerin içerisinde değindin. Ben ufak hemen belirtmek de istiyorum. Okan Hoca açıklamalarında 8+3 kuralına da değindi. Icardi'ye de değindi. 8+3 kuralının yanlış olduğunu da söyledi. Tıpkı senin gibi. Ayrıca Icardi için de kendisi geldi, antrenmanlara başladı. Keyfi yerinde ifadelerini kullandı. Hemen chatbox'a dönmek istiyorum ben. Çok fazla soru var. İzleyicilerimizi de kırmadan ama yayını uzatmadan hemen onları sormak istiyorum. Evren Bey'in bir sorusu var. Mertens neden etkisiz?
Yani Mertens'in etkisiz olması çok ilginç. 10 numara verildi, Emre Akbaba gönderildi.
Aslında etkisiz değil de son vuruşlarda etkisiz. Yani oyun içinde var ama son vuruşlarda etkisiz. Bunda çalışması lazım. Çalıştıracak olan da kişi de Okan Hoca ve yardımcıları. Hani burada Evren Bey'in şeyi doğru. Icardi geldi çalışıyor. Tabii ki gelecek çalışacak. Galatasaray'ın futbolcusu. Eğer oynamak istiyorsa daha çok çalışacak. Az önce de ifade ettim. Bir Icardi krizi vardı. Icardi krizi şimdilik kaldırıldı. Icardi Galatasaray'a borcu var. Icardi'nin şu anda yaşananlardan dolayı geldiğinden beri Mertens'i sahada görüyoruz, Sergio'yu sahada görüyoruz, Seferovic'i sahada görüyoruz. Ama biz Icardi'yi sahada en az gördüğümüz isimlerden transfer arasında baktığımız zaman. Biz nerede gördük Icardi'yi? Sosyal medyada, yurt dışı haberlerinde, yurt dışı basınında. Bunlardan eğer arınmak istiyorsa sadece kendisini sahaya versin. Biz sahadaki oyunuyla konuşalım. Gol atsın, kaçırsın ama sahadaki konsantrasyonu tamamen oraya versin. Dolayısıyla burada Mertens'in de Mata'yla beraber oynadı, Gomis'le beraber oynadı. Hatta bir dönem Seferovic'le girdiği zaman çıktığı zamanlar oldu. Tam olarak kendisini veremedi ama Mertens gerçekten sistem değişikliği, ülke değişikliği. Napoli'de öyle bir sistemde oynuyordu ki mesela beşli orta saha gibi onun oynadığı takımda beraber oynadığı, uzun yıllar oynadığı için topların atılacağı yer, nereden koşacağı, topun hangi taraftan geleceğini bilen bir sistemin içinden geldi. Çok kaliteli bir oyuncu. Galatasaray'da da Mertens'e göre bir sistem değil ama belki Mertens'in de alışacağı bir sistemi bulmaya çalışıyor Okan Hoca. Mesela Mata için de aynı şey geçerli. Mata'nın sahaya girdiği anda belki de Mertens'i forvette göreceğiz. Mata, Mertens bu yabancı olayı çünkü öyle bir şey olacak ki aynı anda yerli koyamadığın için Mata'yı da Mertens'i de birisini 10 numara birisini forvet gibi görebileceğiz. Ya da Yunus çıktıktan sonra diğer bir kanatta görebileceğiz. Çok yönlü bir oyuncu ama dediğim gibi takım daha yeni yeni oturmaya başlıyor, yeni toparlamaya başlıyor. Buna rağmen 8 maçta alınan puan, atılan gol, savunmadaki başarıyı ben alkışlıyorum. Daha üzerine koyması gerekiyor. Geçen seneyi baza aldığımız zaman evet geçen sene. Son 5 yılı baza aldığımız zaman evet daha az gol yiyen bir takım var. Ama daha iyi olmak zorunda. Mesela Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı izlerken, Trabzonspor'u izlerken daha çok pozisyona giren, daha çok pozisyon bulan, daha çok gol atan takımlar bunlar. Galatasaray'ın da bunu yapacağına inanıyorum. Ama tekrar söylüyorum, diğer takımlar da yeni takımlar, yeni takviyeler yapıldı ama Galatasaray hepsinden daha yeni. Galatasaray'ın bir kalecisi dışında hemen hemen mevkilerin, bölgelerin hepsi yenilenmiş. Bu yüzden de teknik heyette Okan Hoca'ya da çok fazla sitem edemiyorum. Daha da iyi olacağına da inanıyorum.
Evren Bey demiş ki aşk işleri mahveder Icardi'yi demiş.
Doğru. Yani hakikaten aşk acısı çok farklıdır derler ya. Ama onun artık sahaya odaklanması lazım. Profesyonel bir oyuncu, 29 yaşında, önünde çok daha bir 5-6 yıl var. Paris Saint-Germain gibi bir takımdan geldin.
Yaptığı her olay haber. Hem Türkiye'de hem yurt dışı basında artık. Mesela Arjantin basında futbolu bıraktı diye haberler geliyor. Olmaması lazım. Icardi gibi bir adamın Arjantin'de kendi ülkesinde futbolu bıraktı şeklinde haber olabilir mi? Sakat değil. Sadece eşiyle yaşamış olduğu bir olaydan. Ben özel hayata çok fazla girmek istemiyorum. Bu olayın ben en kısa sürede normal şartlara bağlanacağını düşünüyorum. Evet, aşk acısı ağırdır. Aile sorunlarını futbola, işe çok fazla yansıtmamak lazım. Aile içinde yaşanan sorunlar orada kalmalı. Çünkü bu işten para kazanıyorsun, milyonlar kazanıyorsun ve dünyanın gözü üzerinde. Galatasaray'a geldi. En az Paris Saint-Germain'deki durumu kadar. Buraya transferi de çok büyük olay oldu. Oynadığı zaman da oynamadığı zaman da nasıl Icardi için Arjantin'de futbolu bırakıyor haberleri yapılıyorsa burada atacağı gollerle Icardi yeniden doğdu. Icardi parlıyor. Icardi yıldızlaşıyor. Yeniden kendini hatırlatıyor. Ben Icardi olsam ben bunu yaparım. Çok rahat bunu yaparım. Çünkü buraya Paris Saint-Germain'den gelirken bitmiş, artık olmaz. İspatlayabileceği en güzel yer forma şansı, antrenmanlar senin dışarıda. Bütün olayları dışarıda bırakacaksın. Artık eşinden ayrılmış olabilirsin. Bunun çeşitli görüşme yolları vardır. Çocuklarına görüşeceksindir. Ama bir gün barışıp, iki gün küs kalıp, sonra sosyal medyadan mesajlaşmalar, bunları yaparsanız ne yaparsanız yapın haber olursunuz. Ben özel hayata girmek istemiyorum ama sosyal medyadan birbirinize kalp gönderirseniz, mesajlaşırsanız ayrıldık, barıştık, yeniden eski sevgilisine döndü gibi haberler olursa çok fazla da sahada konsantre olmak zor olur. İnşallah bunları bırakır. Okan Hoca da bugün bunlara istekli olduğunu söyleyerek noktayı koydu. Ben de Kayserispor maçına kadarki performansını devam ettirip o haftada 11'de mi yedekte mi onu da ilerleyen günlerdeki haberlerimizde paylaşacağım mutlaka.
Kayseri demişken son sorumu alayım ve ardından yayını kapatayım. Mahir Bey sormuş, Galatasaray'ın Kayseri maçı 11'i nasıl olur? Daha erken ama yine de bir soralım.
Erken ama şöyle söyleyeyim. Bu ligde mesela Galatasaray'ın 11'ini sayabileceğimiz en rahat 11 Galatasaray 11'i. Şimdi Trabzonspor'a da bakıyorum akşam 2 ya da 3 değişiklik vardı. Beşiktaş'ta öyle, Fenerbahçe'de öyle, Başakşehir'de değişiyor. Ama Galatasaray'ınkini Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim Bardakçı. Burası tamam. Sol beki sona bırakıyorum. Diğer taraftan da Raşitsi ya da Kerem Aktürkoğlu sol beke göre. Diğer taraftan Torreira, Mitcho, Yunus ve Gomis. Şimdi mesela Mata'ya yer aranıyor. Mata mesela, Mata maç kazanmak istiyorsanız Mata olması lazım. Mertens mi Mata mı bilmiyorum. İkisi birden oynayacaksa belki de Mertens'i Yunus'la Kerem'in olduğu yere atıp sol beke yerli koyup 3 tane yerliden bir tanesini o zaman Mata'yı da oyuna atabilirsiniz. Ama Galatasaray'ın şu anda 10 tane oyuncusunu ben sayabiliyorum çok rahat. Diğer takımlarda sayamıyorsunuz haftalardır. Ama Galatasaray'da 10 tane oyuncuyu çok rahat sayabiliyoruz 11 için. Kayserispor maçında sürpriz olursa 1, 2 olursa işte o sol bekteki yer değiştiği zaman 2'ye dönebilir.
Ama şunu da söyleyeyim. Aynı da olabilir. Son maçın aynısı da olursa sürpriz olmam. Okan Hoca çünkü takıma güvendiğini ifade etti. Bir bakmışız ki yine orada Loduba, diğer tarafta da Kerem, Mertens ve Gomis olursa da benim için sürpriz olmaz.